Selamünaleyküm kardeşlerim. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Videonun devamına geçmeden önce kanalımızda dua kitabı çekilişi yapacağız. Yapmanız gereken videoların altına okumuş olduğumuz dualar için amin yazmak, kanalımıza abone olup videoyu beğenmek, yapmış olduğunuz bu işlem bu duaların daha fazla kişiye ulaşması için bir vesile olmuş oluyor ve siz de bu vesile ile hayra vesile olan yapmış gibidir diyerek sizler de buradan nasiplenmiş oluyorsunuz. Allah kabul eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Buyurun duamıza geçelim inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ey bizleri varlığa erdiren, var olmadaki sonsuz zevki gönüllerimize doyuran güzeller güzeli Rabbimiz. Sana sonsuz hamdü senalar olsun. Kainatın iftihar tablosu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sonsuz salatü selam olsun. Gufranla ufkumuzda tüllenen şu mübarek günlerde bir kere, bir kere daha dergah-ı ilahinin önünde el açıp yalvarıyoruz. Ya İlahel Alemin, bize verdiğin isteme duygusu ve istenenleri vereceğin inancıyla rahmetinin müs'ati genişliğindeki kapına dayanıyor. Şu mübarek günlerde bir kere daha halimizi arz etmek istiyoruz ya Rabbi. Ey çaresizler çaresi, senin dualara icabet etme mecburiyetin yoktur. Ama bizim ona ihtiyacımız hissettiklerimizden de çoktur ya Rabbi. Sen bizlerin bütün dualarına icabet eyle ya Rabbi. Allah'ım doğru söyleyen bir dil ve teslim olmuş bir kalp lütfetmeni istiyoruz. Sen bizlere nasip eyle. Ya Rabbi sen affedicisin, affetmeyi seversin. Sen bizleri affeyle ya Rabbi. Allah'ım bizleri güzellikler işleyip müjdesine nail olanlardan, kötülük işlediklerinden de bağışlanma dileyenlerden eyle Allah'ım. Senden hidayet, takva, iffet ve başkalarına muhtaç olmayacak zenginlik niyaz ediyoruz. Sen bizlere nasip eyle Allah'ım. Ey kalpleri evirip çeviren Allah'ım, kalbimizi dininde sabit eyle. Allah'ım zulmetmekten ve zulme uğramaktan da sana sığınırız. Sen bizlere muhafaza eyle. Günahlarımızı, bilgisizlik yüzünden yaptıklarımızı, haddimizi aşarak işlediğimiz kusurlarımızı, bizden daha iyi bildiğin tüm hatalarımızı bağışla Allah'ım. Allah'ım acizlikten, tembellikten, korkaklıktan, cimrilikten, ittiharlık düşkünlüğünden ve kabir azabından da sana sığınırız. Sen bizlere muhafaza eyle. Allah'ım bize sana karşı gelmekten sakınma duygusu kazandır, nefsimizi günahlardan arındır. Çünkü onu en iyi arındıracak olan sensin ya Rabbi. Nefsimizin sahibi ve efendisi sensin. Allah'ım faydasız ilimden, ürpermeyen kalpten, doymak bilmeyen nefisten, kabul olunmayacak duadan da sana sığınırız. Sen bizleri muhafaza eyle. Allah'ım bizlere senin sevgini ve bizi sana yakın kılacak herkesi sevmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Allah'tan başka ilah yoktur. İbadete layık olan yalnızca Allah'tır. O birdir, ortağı yoktur. Kainat onun mülküdür, hamd ona mahsustur. O her şeye kadirdir. Allah'ım bizi ibadetlerini en güzel şekilde yapan kullarından ve kendilerine verdiğin zenginliğin şükrünü eda eyleyenlerden eyle ya Rabbi. Dini ve dünyevi işlerimizi düzene koyma hususunda bizlere kolaylıklar ihsan eyle ya Rabbi. Hayırlı muratlarımıza nail eyle Allah'ım.
Küçük ve büyük bütün günahlardan ve her türlü şerlerden bizleri uzaklaştır. Son nefesimizde kelime-i şehadet getirerek iman nuruyla kalbimizi nurlandır Allah'ım. Yüce dinimize ve aziz vatanımıza göz diken dahili ve harici düşmanlarımıza fırsat vermeyip onları ıslah eyle ya Rabbi. Allah'ım tövbe edip tekrar işlediğimiz her bir günahtan dolayı bizleri affeyle. Söz verip yerine getirmediğimiz şeylerden dolayı da bizleri affeyle ya Rabbi. Senin hoşnutluğunu niyet ederek başlayıp sonradan içine başka duygular karışan işlerimizden dolayı da bizleri bağışla ya Rabbi. Allah'ım bizlere ihsan ettiğin ama bizim onları sana karşı günah işleyerek kötüye kullandığımız bütün nimetler için de senden bize bağışlamanı niyaz ediyoruz. Sen bizleri bağışla ya Rabbi. Ey gizli ve açıkta, gündüzün aydınlığında ve gecenin karanlığında, topluluk içinde ve gizlice işlediğimiz her günahı bilen Rabbimiz, bizleri affeyle. Ey Allah'ım, ey kullarına muamelesi yumuşak olan Rabbimiz, dualarımızı kabul eyle. Allah'ım zalimlerin baskı ve zulmünden, hainlerin hile ve hıyanetinden, kıskançların hasedinden bizleri muhafaza eyle. Allah'ım dünyanın her neresinde olursa olsun ezilen, üzülen, horlanan, işkence gören, açlık, kıtlık ve sefalet çeken mazlumlara, biçarelere imdad eyle. Himmetini, yardımını üzerlerine esirgeme Allah'ım. Sen kalbi kırıkların sığınağı, yolda kalmışların yoldaşı, sen yalnızlığımıza arkadaş olan ve tüm gönüllerin dert ortağısın. Bizleri bizden uzağa at, senden uzağa atma ya Rabbi. Ey Rabbimiz, bizlere dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver. Bizi cehennem azabından muhafaza eyle. Allah'ım şu an bu duayı okuyan ihtiyacı olan darda kalmış tüm kardeşlerimizden yardım elini esirgeme. Şüphesiz senden başka sığınacak kimsemiz yok. Dini ve dünyevi işlerimizi düzene koyma hususunda bizlere kolaylıklar ihsan eyle Allah'ım. Hayırlı muratlarımıza nail eyle Allah'ım. Bizlerin hastalarımıza şifa ver, dertlerimize deva ver ya Rabbi. Borçlarımıza da ödeme kolaylığı ihsan eyle Allah'ım. Bela ve musibetlerden, düşmanların sevinmesinden, hapsedilmekten, sopa ve kamçılarla dövülmekten sana sığınırız, sen bizleri muhafaza eyle. Allah'ım bizlerin günahlarımız sana zarar vermez ama senin bize merhamet eylemen senden de bir şey eksiltmez. Allah'ım senden bu ayda iyilik, fetih, yardım, bereket, bol rızık, aydınlık, temizlik ve hidayet dileriz. Sen bizlere nasip eyle. Bu ayın şerrinden ve bu ayda cereyan edecek olayların şerrinden ve bu aydan sonra cereyan edecek olayların şerrinden de sana, sana sığınırız. Sen bizlere muhafaza eyle ya Rabbi. Ey görünen ve görünmeyeni bilen, gökleri ve yeri yaratan, her şeyin Rabbi ve sahibi olan Allah'ım, biz tanıklık ederiz ki senden başka ilah yoktur. Nefsimizin şerrinden ve şeytanın ve ortaklarının şerrinden de sana sığınırsan bizleri muhafaza eyle ya Rabbi.
Ey yüceler yücesi var ve bir olan Allah'ımız, bana dua edin, duanızı kabul edeyim buyurdun. Duanız olmasa neyinize kıymet edeyim buyurdun. Bizim şu acizane, halisane, salihane duamıza icabet eyle. Bizlere zatına kul ve kurban olanlardan eyle ya Rabbi. En güzel isimlerinle bizlere tecelli eyle ya Rabbi. Bizi hakkı bilenlerden, hakka tabi olanlardan ve hakkı yaşayanlardan eyle ya Rabbi. Bizleri batılı batılı bilip batıldan kaçanlardan eyle Allah'ım. Bizi rızanı kazananlardan, rahmeti rahmanına kavuşanlardan eyle Allah'ım. Bizi zikrinle dolup taşanlardan, senin yolunda ölenlerden eyle Allah'ım. Bizleri cennetine girenlerden, cehenneminden azad olanlardan eyle ya Rabbi. Yalvarıyoruz, bizi cemalini, ruhiyetini görenlerden eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bizlere çekilmez belalardan, isyana düşmekten, görülmez kazalardan ve düşmanı sevindirecek musibetlerden bizleri muhafaza eyle. İşinde sebat eden, nimetini şükreden, ibadetini güzel yapan ve doğru konuşanlardan eyle ya Rabbi. Bedenimize, kulağımıza, gözümüze sıhhat ver ya Rabbi. Küfürden, fakirlik ve kabir azabından sana sığınırsan bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Ey yoksullara her zaman rahmet ve merhametiyle muamele eden, ey yollara koyulmuşları rehbersiz bırakmayan, ey şaşırmışların önüne ışıklar saçan, onlara aydın ufuklar gösteren ve ey korku içinde yaşayanlara emn-ü eman kaynağı olan Rabbimiz, bizlere merhamet buyur, bizi sırat-ı müstakime irşad eyle ve bizlere dünyada da ahirette de rezil rüsva olmaktan muhafaza eyle ya Rabbi. Ahirette de azaba düçar kalmaktan bizlere muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, sen her şeye kadirsin. Sen bizlerin günahlarını affı mağfiret eyle. Bizlere günahlardan ve masiyetlerden muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bizlerin gün içinde ve geceleyin her an gelebilecek kötülüklerden, kötü arkadaştan, kötü komşudan sana sığınırsan bizlere muhafaza eyle. Kalbimizi nifaktan, amelimizi riyadan, dilimizi yalandan, gözümüzü hıyanetten temizle Allah'ım. Çünkü sen gözlerin hain bakışlarını ve kalplerin sakladıklarını bilirsin. Ya Rabbel Alemin, ayıplarımızı ört, korktuklarımızdan emin eyle. Bizlerin önümüzden, arkamızdan, sağımızdan, solumuzdan ve üstümüzden gelebilecek her türlü tehlikeye karşı muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, kıldığımız namazlarımızı eksik ve kusurları ile birlikte kabul eyle. Ya Rabbel Alemin, bizlerin kalplerimizi dinin ve itaatin üzerine sabit kıl. Senden senin sevgini, seni sevenlerin sevgisini nasip etmeni istiyoruz. Sen bizlere nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım, bizleri imanı sevdir ve bizi ona güzel göster. Küfürden, fasıklıktan ve isyandan nefret ettir ya Rabbi. Bizleri doğru yolda olanlardan ve nesillerimizi doğru yolda olanlardan eyle ya Rabbi. Dualarımızın kabul olması için ve son nefesimizde bizlere nasip olması için buyurun bir kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh. Ve yine buyurun bir kelime-i tevhid. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyebilmeyi hepimize nasip eyle. Bizleri iki cihanda aziz eyle, bizlere merhamet eyle, ölmüşlerimize rahmet eyle. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.